Merhaba kızlar. Ne var orada? Civcivler mi var? Hem de bir sürü civciv var bakın.
Bizim tavuklarımızdan geldi.
Evet, bizim tavuklarımızın civcivi arkadaşlar. Çok tatlılar. Bir sürüler hem de.
Hadi
Sanırım 17 tane civciv var. 16 ya da 17 tane olması gerekiyor.
şöyle çıkartalım.
Çıkartamayız, hayır. Çıkartırsak ölürler değil mi?
Evet, kakata yapabiliriz.
<laughs> Ya çok küçükler arkadaşlar.
Buraya bir kaka yapacağım.
Daha dün çıktılar. Çok tatlılar ya. Şu benim favorim. Şu çok güzel, bir saniye göstereceğim size. Gel bakalım.
Ben de göstereceğim.
Hayır, ben göstereceğim. Şuna bakın. Şuna bakın. Şöyle bir tatlılık var burada ya. Şöyle bir tatlılık var Lina.
Hem de kanatları var.
Hayır Lina, yapma.
Hem de kanatları var.
Dur dur, kanatlarına dokunma anneciğim. Daha çok küçük. Daha minicik bir bebek.
Hem de kanatları var.
Şuna bakın arkadaşlar.
Hem de bu büyüyünce yumurtlayacak.
Böyle bir tatlılık var mı ya? Evet, büyüyünce tavuk olacaklar. Size yumurta verecekler değil mi? Şuna bak. Sen çok güzelsin ya.
Ama bizim tavuklarımız yumurta vermiyor için bunlar verecek.
<laughs> Evet, yani yumurtalarımız azaldı. Çünkü hava çok sıcak olduğu için yumurtayı kestiler.
Bakın.
Bırak anneciğim, bırak bırak. Hayır hayır, elinize almayın annem. Hayır, daha çok küçükler.
Ama o kendisi de
Biraz daha büyüsün, ondan sonra seversiniz siz. Şuna bakın, şuna, şunu sevin hadi, ben çıkarttım. Burada elimde sevebilirsiniz.
Ben bunu diyeceğim.
Yavaş yavaş. Bakın şunun güzelliğine. Ya şunu oraya şunu yiyeceksin yiyeceksin ha. Bunu böyle atacaksın ağzına, yiyeceksin. <laughs> Çok güzelsin.
Önce ben o kuşu elime almıştım.
Yavaş anneciğim, o kadar şey yapma ha.
Önce ben elime kuşu almıştım.
Şunun güzelliğine bakın ve çok çirkinsin sen ya.
Önce ben elime kuşu almıştım.
Sen sarı bir tavuk olacaksın galiba.
Evet anne.
Yoksa horoz mu olacaksın?
Bunun penine bir şey var.
Çirkin çocuk. Ne var beyninde?
Kaya var.
Yara değil anneciğim, o dünkü çıkan yumurtanın şeyi herhalde. Daha kalıntısı var. Evet bakın. Sarı sarı.
Kanatlarına
Aa, çok tatlı.
bakın.
<laughs> Bırak başka.
Kanatımız. Benim
Bir tane de siyaha bakalım. Çekil. Çekil anneciğim. Bak ben çok yumuşak alıyorum kızım. Heh.
bu çet.
<laughs> Sen çok küçüksün ya. Öbürü biraz daha büyük gibiydi.
Bu çet, bu çet.
Elleme elleme. Hayır, öyle kanatlarına dokunmayın.
Ama bu çet.
Sen ayakta bile duramıyorsun. Çirkin. Kara çocuk. <laughs> Şuna bakın.
Çok güzeller ya. Minnacıklar değil mi?
Ne yaptın? Evet.
Dur anneciğim, dur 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 dur. O sana doğru geliyor. Aman Lina tut. Yan yan gitti. Paytak paytak gitti ya. Sen in bakayım, çok tehlikeli hareketler yapıyorsun. Kıpır kıpırsın. İn hadi. Heh. İn, aferin sana.
Şuna.
Şurada bir tane de farklı var. Bir saniye.
Anne benim favorim hangisi? Şu benim.
Dur. Dur anneciğim, çekin. Biraz geri çekilsinler. Ha. Gel bakalım.
Şu hayalim benim hayalim.
Sen de gel. Şuna bak. Dur çekilin.
Kanat uçmaya çalışıyor bu.
Şuna bakın. Bu da rengarenk. Ama ne kadar güzel.
Bu da ama bu uçmaya çalışıyor.
Şuna bakın ya. Ne kadar güzel değil mi?
Ama bu uçmaya çalışıyor.
Evet ya. Tavuklar uçar mı kızlar?
Evet uçamaz.
Uçamazlar değil mi? Aa, çok tatlı.
Uçar uçar.
<laughs> Şuna bakın.
Anneciğim tavuklar nasıl uçar?
Bizim tavuklarımız kısa mesafeye uçuyor anneciğim. Çılgın tavuklar onlar.
Anne böyle mamanın içine atlıyor ya.
<laughs> Evet.
Onlar da.
Yemliklerin üstüne çıkıp kanat çırpıyorlar ya. Tut ya, tut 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 tut. Koy anneciğim onun yerine hadi. Benim elimden kaçtı.
Hadi.
Koy. Ha, aferin. Tamam, biraz çekilin de bak oraya toplandılar, korktular.
Neden koktu?
Çünkü biz onların gözünde kocaman bir dev gibi duruyoruz. O yüzden korkuyorlar. Ay çok tatlılar. Ay, ay
Oluyor mu?
17 tane civcivi ne yapacağız acaba?
Anne, anne, anne bak benim papayım.
10 tane de tavuğumuz vardı. Hı hı.
Bekleyecek.
Evet, besleyeceğiz.
Anne, anne bak şu benim papayım. Şu.
Şu siyahlı mı?
Evet.
Şu mu?
Benim en küçük, benim en küçük. En küçük çekeyim mi? Şu benim favorim. Şu. Anne ben hepsini çaldım bir yanda da.
<laughs> Aa, şu da farklı. Bakın kızlar, bir dakika çekilin bir. Bir çekilin anneciğim siz. Bir dakika bakın. Bu da çok farklı. Bak. Aa, şuna bak, kafasında kahverengilik var. Bu da çok farklıymış. <gasps> Ya bunlar ne kadar güzeller ya.
Evet. Ya benim elime gelsin.
Bizim tavuklarımız çok çirkin. Bunlar nasıl bu kadar güzel çıktılar ya? Bırak annem.
Benim elime gelsin. Seni çağırmadı.
Bırak annem. Bırak, hayır.
Benim elime gelsin. Seni çağırmadı ki.
Heh, tamam hadi. Heh, böyle böyle tutacaksın.
Seni çağırmadı ki.
Aferin, sıkmıyorsunuz, tamam mı?
Yes. Hadi.
Bunlar böyle avuçlanmaz. Heh. Aferin, öğrendik.
Hadi git. Popaya git. Hadi git. Hadi git.
<laughs> Yapma yapma anneciğim.
Hadi git.
Koy yere. Yere doğru koy. Uzat kolunu. Biraz daha yaklaşman lazım. Yetişemiyorsun ha. Çok tatlısınız. Çok tatlısınız.
Anne bak. Anne. Anne bak. Ya göstermeyeyim de bakın. Şu benim poyayım.
Sen siyah seviyorsun zaten. Hadi bir bay bay yapalım. Tamam, bir şey olmaz. Görüşürüz arkadaşlar.